Aleyküm. Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini bitirdim. Aleyküm. Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini bitirdim. Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini bitirdim. Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini bitirdim. İstanbul'a doğru yola çıkacağım şimdi. Sizler için cinler Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini bitirdim. Saat üç buçuk Perşembeyi Saat üç buçuk Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çekimini
Selamünaleyküm dostlar. Bu size bugün yapacağım video e, bu konularla ilgili son videom olacaktır. Buna emin olun. Şimdi daha önceden e, bir paranormal videolar çeken e, bir arkadaşımızla ilgili belli bir gerçekleri sunmak istedim sizlere. Bunu niye yaptım? E, videolarını izlediğimde e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere ve Peygamber Efendimizin sözlerine karşı çıktığını düşündüm. E, cinler aleminin böyle bir şey olmayacağını düşündüm. Ve bu arkadaşa bir takım e, hakaretlerde bulundum. Kafir dedim. Benim e, kafirlik anlayışım şöyle ki, peygamberin sözünü, Allah'ın ayetini yanlış aktarıyorsanız kafirsiniz. E, bu videodan sonra birçok yorum geldi bana. Birçok hakaret içeren e, yorumlar geldi. Onu sevenlerden isyanlar geldi. E, şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Onu izleyen, onu sevenlere lafım hiçbir zaman yok. E, ben sadece şunu söylüyorum. Hep şunu söyledim. Cinler alemi, paranormal dünya onların gösterdiği gibi değil arkadaşlar. Bakın, e, videolarını izliyorum. E, videolarında devamlı cin görüyorlar. Cin görmek bu kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. Bunun, buna isyan ediyorum. Evet, herkes bir emek veriyor. Video çekmek inanın çok zor. Ben onların verdiği emeği de biliyorum. Video çekmenin ne kadar zor olduğunu da biliyorum. Kızgınlığım ve isyanım şu. Videolarında kendilerini hüddamlık pozisyonuna koyacak kadar ileri gidip her dakika kara çarşaflı, beyaz çarşaflı cinler görmelerinden nefret ettim. Bu videoları aklı başında insanlar zaten izliyorlar. Yorumlarında belirtmişler. Zaten onlar onu e, bir, nasıl söyleyeyim, e, korku klasiği, korku şovu şeklinde, komedi şeklinde seyrettiklerini belirttiler. Şimdi öncelikle bu vatandaşa e, daha önceden söylediğim sözleri geri alıp e, ona e, palyaço demek istiyorum. Bu palyaço neler yapıyor arkadaşlar? Bugün bu videoyla size bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz daha önceden Cinali Deresi denilen yere gittim. Oranın bir mesire alanı olduğunu yeri size gösterdim. Aman Allah'ım, ne yorumlar, ne mesajlar.
ne hakaretler. Evet, bu arkadaşın seveni çok. İnsanları inandırmış. İnandırsın. Benim sadece bu son videoda bu arkadaşa şunu söylemek istiyorum. Güzel videolar çek, güzel kurgular yap ve mutlaka videolarında bunlar bir kurgudur diye yaz. Yani cinler alemini, paranormal dünyayı bu kadar basite indirgeme. Bunlarla görüşmek, yani kendini böyle bir hüddam pozisyonuna koyma. Hep söylüyorum, hüddamlık çok özel bir mevkidir. Allah verir. Şimdi bu videoyu çekmemdeki maksat, biraz bu işin içinde olduğum için biraz sizleri e, bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Nasıl? E, şimdi bakıyorum paranormal video çeken arkadaşlarım devamlı beyaz çarşaflı, kara çarşaflı insan silüetinde cinler görüyor. Ki hep söylüyorum, eğer bir insan insan silüetinde bir cinle karşılaşırsa korksun, imanında çok büyük bir eksiklik vardır derler. Yani cinler çok çok az insan kılığına girer arkadaşlar. Onlar başka bir alemdeler. Onlar bizi hep görüyorlar. Evimizdeler, yanımızdalar, sağımızdalar, solumuzdalar. Bunu hep söylüyorum. Yani videoları çekerken şuna dikkat edin. Ben bu kanalı kurarken şuna söz verdim. Ben kurgu yapmayacağım. Benim videolarımda kurgu bulan arkadaşlar bana yazsınlar, incelesinler, beni ifşa etsinler. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, ben dikkat ederseniz videolarımda dere, tepe, dağ, terk edilmiş köy, internetin çektiği yerlerde size oralardan canlı yayınlar yapıyorum. Mümkün olduğu kadar paranormal olayların çokça gerçekleşeceği yerlerde sizlere bir takım doğru bilgiler vermeye çalışıyorum. Sizler de yorumlarınızda bilgileri vererek insanlara doğru bilgiler vermeye gayret ediyoruz. Evet, bu şahsa çok kızgınım. Diğer paranormal video çeken arkadaşlara da şunu demek istiyorum. Yapın, güzel yapın. Bakın yurt dışında çok büyük örnekler var. Kurgu yapan çok kanal var ama çok güzel yapıyorlar. Bunlar gibi yapın. Onlardan daha iyi yapın. Ben kimsenin emeğine, kimsenin kazancına, rızkında asla gözüm olmaz. Şimdi dikkat edin. Bu palyaço dediğim arkadaş bana birçok videosunda e, laf atmıştı. İşte koskoca adam, eşek gibi adam geçmiş kamera karşısına canlı yayınlarda işte e, bir saçma sapan bir takım bilgiler veriyor. İşte paranormal video çeken insanın bu bilgilerle ne işi var? Ben de ona şunu söylemek istiyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır, paylaştıkça güzelleşir. Ee, günümüzde yaşadığımız dünyada birçok olaylar oluyor. Daha önceden bahsetmiştim. Bakın, e, küresel güçler, küresel aileler, e, bir hafta on gündür burada olan büyük bir adamın e, Pamukkale Denizli'de şeytan kapısını açacağını, ki şeytan kapısını açtığı söyleniyor. E, bunlarla bu bilgileri paylaşmak bence güzel. Evet, biz paranormal olay çekiyoruz ama e, bunları da paylaşarak bir takım insanlara bir takım bilgiler vermek istiyoruz. Neyse, e, daha fazla uzatmayacağım. Şunu söylemek istiyorum. Bu e, palyaço arkadaşımın videolarını seyredenler o kadar inanmışlar ki bana en son videosunda e, bir Sevenini almış götürmüş, göya ona cin göstermiş. Göya bu e, onun seveni ona daha önceden hakaretler etmiş. Özellikle onu seçmiş ki asla inanmıyorum. Onunla beraber gitmiş ve cini görmüş. Ve cini ekranda kaybediyor. Şimdi arkadaşlar bakın, günümüz teknolojisi o kadar değişti ki artık e, videolarla, biliyorsunuz Hollywood bunu yapıyor. Videolarla her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi e, fazla uzatmadan size e, bana yazmışlar. Demişler ki onu sevenler, ya çok kendine güveniyorsan işte abimiz de git, e, sana göstersin. Bak gördün mü son videoda e, ona laf söyleyen ne hale düştü cini görünce falan diye. Ben de kendilerine hep şunu söyledim. Abinize söyleyin. E, benim canlı yayın yaptığım Ters Ayak Köyü'ne gelsin. Orada yarım saat video çeksin. Ben onun elini öpeceğim demiştim ama tabii cevap gelmedi. Yürek ister. Şimdi ne yapacağız? Bu arkadaşın videolarını ve diğer paranormal kanalların videolarını e, izleyin arkadaşlar. Eminim birçoğunuz dikkatli izliyorsunuz. Şimdi dikkat edin. Önce dolaşıyor. İşte bir takım e, esrarengiz konuşmalar yapıyor. Göya cin çağırma ritüelleri yapıyormuş her gittiği videosunda ki lütfen araştırın. Cin çağırma ritüeli o kadar kolay bir şey değil. Ve bunu yapabilmek için çok büyük bir ilme sahip olmak lazım. E, son videosunda bu arkadaş dolaşıyor. Göya yanında e, ona inanmayan bir e, seveni var. E, cinle karşılaşıyorlar. Dikkat edin. O sahnelere dikkat edin arkadaşlar. Bu arkadaş videolarında hep cinleri gördüğü zaman, cinleri kaybettiği zaman, cinler bir anda böyle ekrana girip gittiği zaman kamerayı hep sabitliyor. Çünkü bu arkadaş sabit kamerada efekt kullanıyor. Bunun canlı örneğini bakın. Onun son videosunda gördüğü cini ben şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bir bakın bakalım. Ve bunu ben dağda bayırda yapmadım. Evimde yaptım. Evimin balkonunda yaptım. Ee, bakın bakalım bir fark var mı? Ben de o cini çağırdım. Ben de ritüel yaptım. O cin geldi. Ben o cini nasıl kaybettim? Bir seyredelim isterseniz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aman Allah'ım, sakin ol, sakin ol. Sakın dışarı çıkma. Sakın dışarı çıkma. Her tarafımız cinle dolu. Takipçimin dili boğazına kaçtı. Su da yok. Ne yapacağım? Ya cin, ya cin. Kul eyüzü bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerrin vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî nas ve minel cinneti ven nas. Ya cin, kaybol buradan. Defol git. Gördüğünüz gibi biraz evvel cin buradaydı. Şimdi kayboldu gitti. İşte sabit kamerada yapılacak bütün olaylar, sizin gerçek zannettikleriniz bunlar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Cin geldi. Karşımdaydı. Rockçı gibi kafasını sallıyordu ve bir anda ekrandan kayboldu.
İşte arkadaşlar, kamerayı sabitledi-, sabitlediğiniz zaman kamerada efekt programlarıyla her şeyi yapabilirsiniz. Ben size bu bana e, yorumlar yazan, birçoğunda hakaret içeren, o onu seven arkadaşlara bu videoyu gönderiyorum. Bakın bakalım o ne yapmış, ben ne yapmışım. Bence aynı şey. O da cini görüyor, kamerayı sabitliyor ve bir anda cin ortadan kayboluyor. Şimdi hep şunu söylüyorum. Yapalım, güzel şeyler yapalım. Paranormal olaylar nerelerde daha çoksa oralarda dolaşalım. Dağda bayırda dolaşalım, mağaralara girelim, araştıralım. Her gittiğimiz yerde paranormal olay yaşayacağız diye bir şey yok. Ben bu yola varsa var, yoksa yok demeye çıktım. Ve devam edeceğim. Dediğim gibi bu videoları benim videolarım dahil çocuklar izliyorlar. Onlara doğru bilgiler vermek zorundayız. Ee, bu arkadaşa da lütfen artık kendini geliştir. Şimdi e, bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kamera hareketliyken efekt yapmak çok zordur. Ee, evet, bunu Hollywood beceriyor. Bir takım e, yazılım programı yapan insanlar beceriyor ama bunlar tabii e, çok böyle büyük bütçeli şeyler. Kamera dolaşırken e, efekt koymak çok zordur. Ve bu arkadaş, dikkat edin, palyaço hep kamerasını sabitleyip, yani bir cin onu Kur'an-ı Kerim'le onu yok ediyor. İşte ne bileyim bir yerde oturuyor. Mesela bir videosunu hatırlar mısınız? Bakın yine bir geçmişe dönelim. Yine bir videosunda bir evde dolaşırken e, odanın içinde dolaşıyor ve bir anda boş olan koltukta bir anda bir cini görüyor. Dikkat edin, kamerayı sabit koyuyor. Sabit koyunca cin ortaya çıkıyor ve cin bir anda kayboluyor. Şimdi izleyelim. Bakın onun aynısını ben size görün diye yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Biraz evvel koltuk boştu. Yoktu bu cin burada. Ya cin, hangi kabiledensin? E V P cihazıyla bana cevap ver. Şimdi kaybolma vaktin geldi. Kaybol. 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 Dostlar, gördüğünüz gibi salonda cin yoktu. Geldi buraya, birdenbire karşıma çıktı. Çünkü cin çağırma ritüeli yapmıştım. Arkadaşlar, böyle şeylere inanmayalım. Cin çağırma ritüelini herkes yapamaz. O ilmi bilmek çok büyük bir şey. Gördüğünüz gibi sabit kamerada cini tekrar kaybettim. Bunları size gösteriyorum ki artık lütfen bazı şeyleri görün. Bazı insanlara prim vermeyin. Selamun aleyküm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, koltuktaydı, koltuk boştu, koltuktaydı, cin geldi, onu kovdum ve gitti. Yani bunlar hep sabit kamerayla yapılabilecek şeyler. Bunları bakın ben yarım saatte evimde yaptım. Dağda bayırda yapmadım. Yani bana kızıyorsunuz, evet. E, niye kendi işinle uğraşmıyorsun? Niye başkalarının işine bok atıyorsun? Hayır, asla. Ben başkalarının işine bok atmıyorum arkadaşlar. Ben işimi düzgün yapmaya çalışıyorum. Ben sizler için e, dere, tepe, dağ, mağara, e, insanların girmeye, gündüz bile girmeye cesaret edemediği yerlere gidiyorum. E, bununla mücadele ediyorum. E, yoksa ben de e, şu İstanbul'da yaşıyorum. Yakın illerde birçok boş inşaat bulurum. Terk edilmiş ev bulurum. Oralarda bu e, seyrettiğiniz sabit kamerayı sabit ederek bir yığın efekt yaparak bir yığın cin gösterebilirim. Bu sadece kendimi kandırmak olur. Buna inanan insanlar, bunu, buna inanan çoluk çocuk, e, bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Yani benim bu vatandaşa kızmam, e, palyaçoya kızmamın sebebi bu. Devamlı bir video çekiyorsun. Almanya'daydın, şimdi İzmir'e geldin. İzmir'de bu kadar cin olduğunu İzmirliler bile bilmiyor. Yani e, her evde bir cin görüyorsun. Ya arkadaşım gel. Yüreğin varsa, bu kadar doğruysan, sen kendinin bu kadar ilim sahibi olduğuna inanıyorsan, bu kadar hüddam olduğuna inanıyorsan, hüddamlık pozisyonunda olduğuna inanıyorsan, gel gidelim Tersayak köyüne. Sen orada, ben gelmeyeceğim, uzaktan seni izleyeceğim. Sen orada tek başına bir yarım saat dolaş, bu cinleri bir göster bakalım. Kamerayı sabitlemeden tabii. Çünkü sen kamerayı sabitler, yine evde gider bir efekt yaparsın. Yani e, isyanım buydu. E, bana çok kızan oldu. Özellikle onun sevenleri. İşte o kadar inanmışlar ki e, ben kendilerine şunu söylüyorum. Bakın birkaç örnek gösterdim. E, yani görün, açın gözünüzü lütfen. E, ben de yarın öbür gün bir hataya düşer. Ben de yarın öbür gün böyle saçma sapan yanlış bilgiler verirsem beni de cezalandırın. Yani ben diyorum kimsenin emeğiyle, kimsenin ekmeğiyle asla ve asla oynamak niyetinde değilim. Sadece insanlar bazı şeyleri gö- görsün. Yani bu kadar kibir sahibi olmayın. E, kibire kapılmak çok kötü bir şey arkadaşlar. Şimdi e, sizleri daha fazla meşgul etmeden son bir e, hatırlarsanız bir videosunda da kendini e, cin göya onun kendi şeklinde ona gözükmüştü. Bakın şimdi ben e, evimin balkonunda kendi kılığımdaki cinle nasıl sohbet ettim. Şimdi onu izleyelim arkadaşlar. Selamünaleyküm dostlar. Bugün size sabit kamerada kendime benzeyen bir cini yanıma oturtup onunla E V P cihazıyla konuşup nasıl tekrar geri gönderdiğimi sizlere göstereceğim. Şimdi ritüelimi yapıyorum. Ya cin, gel benim kılığıma gir ve yanımda otur.
Hangi kabiledensin? İnsanlara böyle hep gözüküyor musun? Şimdi gitme vaktin geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sabit kamerada cini yanıma getirttirdim. Oturduk, E V P cihazıyla konuştuk. İşte size anlatmak istediğim bu. Sabit kamerada her şeyi yaparsınız. Biz varsa var, yoksa yok diyoruz. Kurgu yapmıyoruz. Bu videoda kurgu yapan arkadaşlara güzel bir armağan olsun inşallah. İnsanları artık kandırmaktan vazgeçin. Gerçekleri yansıtın. Videolar çekiyorsanız da lütfen altına bunlar kurgudur diye yazın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Cin geldi, sohbet ettim, kendi kılığında gitti. Yani e, bu kadar basit, bu kadar basit. Bunlar hep efekt programı. Fakat sabit kamerada. Bu arkadaşı sevenler, bu arkadaşa ciddi inananlar lütfen gitsinler, e, araştırsınlar. Cinler alemi nedir? Paranormal dünya nedir? Cinler bu kadar insanlara gözükebilir mi? Hüddamlık, cin çağırma ritüeli her insan yapabilir mi? Yoksa çok büyük bir ilme mi sahip olmak lazım? Dediğim gibi bu arkadaşla daha fazla uğraşmayacağım. Yoluma devam edeceğim. Varsa var, yoksa yok demeye devam edeceğim. Ama şunu söyleyeyim. Ee, onu izleyenlere e, şey demiştim. Beyninizin üzerine oturmaktan vazgeçin. Yani bunu söylerken bütün izleyicilerine söylemiyorum. Onu izleyenlerin ben e, birçoğunun komedi şov şeklinde izlediğini biliyorum. Ama e, onlardan da özür diliyorum. Belki o lafım kaba kaçtı. E, biraz o sevdiğiniz adamı uyarın. Videolarını geliştirsin. Eğer efekt yapıyorsa sabit kamerada efekt yapmayı bıraksın. Daha güzel şeyler yapsın. Yapacağın tek şey şu arkadaşım. Evet, ben paranormal bir kanalı, kanal, kanalım. Paranormal videolar çekiyorum. Ama benim videolarımda gerçek cinleri göremezsiniz. Ben hep iddia ediyorum. Gerçek cinler böyle gözükmez arkadaşlar. Yorumlarda yazıyorsunuz işte ben gördüm, şu gördüm. Hepsi böyle miydi arkadaşlar? Hepsini rock'n'rollcu gibi kafasını mı sallıyordu? Spor ayakkabısı mı giyiyordu? Yani daha sonra işte bunu ifşa eden arkadaşlar var. Bunların videoları ifşa çıktıktan sonra videolarında birçok arkasındaki insanlar gözüktü. Yalnız gidiyor ya, arkasında birçok insan gözüküyor. Bunlar resimlerle, videolarla belgeli. Yani bu kadar yüzsüz olmanın anlamı yok arkadaşım. Bak senin üç tane yaptığın videondaki her şeyi ben evimde yaptım. Yani insanları daha fazla kandırmayalım. Yapacaksak bu işi ahlakıyla, dinimize, Peygamber Efendimizin sözüne, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere göre cinleri, cinler alemini insanlara doğru anlatalım. Paranormal videolar çekerken günümüzde yaşanan olaylarla ilgili bir takım Bilgileri de paylaşalım. Bilgiyi paylaştıkça bilgi çoğalır. Ne kadar çok insanı aydınlatabilirsek bizim için o kadar iyi. İstemeden küresel güçlerin yapmak istedikleri oyunlara düşmeyelim. Onların oyuncağı olmayalım. Yani bunları her videomda söylüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bu gösterdiğim e, videolar e, onu sevenlere biraz uf, gözlerini açmasına yarar. Ufukları açılır. Yani nasıl kandırıldıklarını görürler. Ki birçoğu zaten biliyorlar. Yani o adamı sadece e, komedi şovu, korku şovu şeklinde izliyorlar. E, olabilir. Her isteyen her istediğini seyredebilir. Benim bir iddiam yok. Bana diyorlar ki işte sen reklam mı yapmak istiyorsun? Benim böyle bir palyaçoyla reklam yapmaya ihtiyacım yok. on bir aylık kanalım. E, yirmi dört Aralık'ta birinci senemi dolduracağım. Çok şükür sevenlerimle yavaş yavaş yükseliyoruz. Doğru videolar çekiyoruz. Doğru videolar yapacağız. Hepiniz kendinize iyi bakın. E, hakkınızı helal edin. Bilmeden e, kalbini kırdığım insanlar varsa hepsinden özür diliyorum. Allah'a emanet olun. Ben, ben Ziyaretçiler kanalı olarak varsa var, yoksa yok demeye devam edeceğim. Artık e, evet kendi işimle ilgileneceğim ama böyle şeylerle de karşılaşırsam, tesadüf eseri onların video çektiği yerlere gelirsem bunları da göstereceğim. Onlar da benim yaptığım yanlış varsa göstersinler. Ben de bir hatam varsa, bir açıklamam varsa yapayım. E, zaten diyorum ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenerek üst seviyelere çıkmasına yardımcı olursunuz ve daha çok kitleye ulaşırız. Ziyaretçiler kanalı varsa var, yoksa yok demeye devam edecek. Selamun aleyküm.